Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapraklarımızı o mayhoş, ekşimsi, güzel tadını bozmadan kışlık olarak nasıl saklayabiliriz onu göstereceğim. Yapraklarımı iki üç defa güzel yıkadım ve üzerine kaynatılmış su döktüm. Tamamen renkleri değişmedi. Değişmesi gerekmiyor. Şu şekilde yıka, biraz soğuduktan sonra sularını tamamen sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Hiç su kalmaması gerekiyor. Yapraklarım çok güzel yumuşacıklar. O yüzden fazla sıcak suda tutmadım. Hiç de sıcak suya koymadan da yapıyorum bazen ama bu şekilde yaptığım zaman daha da güzel oluyorlar. Su kalırsa yapraklarımız delik delik olur. Tamamen sıkacağız. Ve saplarını hiç koparmıyoruz. Şu saplar içinde kalıyor. Bu şekilde yapraklarımı sıkıp geliyorum. Sıktığımız yapraklarımızı, bunlar kınalı yapınacak arkadaşlar. Çok güzel yumuşacık oluyor bunların sarmaları. Şöyle bir streç filmi yere yaydım masamın üzerine. Yapraklarımı da düzgünce böyle onun üzerine koyacağım. Çok çok fazla pişirirsek dağılırlar. Bunlar değişik yaprak. Bunlar değişik yaprak. İkisi de farklı. Arkadaşım getirdi bana bunları. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Genelde ben böyle bir defalık yapıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde saracağız arkadaşlar. Bunları dondurucuda saklayacağız. Yaprak sarar gibi. Şu iki ucunu da tamamen içine kıvırmalıyız. Eğer açıkta bırakırsak, yani şu şekilde bırakırsak bunlar dolapta kırılabilir. Bu şekilde buzlukta saklayacağız ve çıkardığımız zaman asla pişirme işlemi yapmayacağız. Hemen açıp saracağız.
Yapraklarımızı çok güzel sıkmamız gerekiyor. Eğer güzel sıkmazsak içindeki sular donduğu için delik delik olur yapraklarımız ve sarmamız güzel olmaz. O yüzden yaprakları tamamen sıkmak gerekiyor. Çok pişirirsek tamamen sıkamayız yapraklarımızı, dağılır. O yüzden normal kaynatılmış suyu üzerine döküyoruz. Soğuyana kadar bekletiyoruz. Çok fazla hırpalamadan böyle birer sarmalık yine aynı şekilde bir yaprak sarar gibi sarıyoruz. Böyle buzlukta saklamak çok kolay oluyor. Yine iki ucunu birleştirip bu şekilde. Yapraklarımı hazırladım. Böyle bir demet maydanoz fazladan almışım. Onu da yine aynı şekilde yıkadım. Şöyle güzelce streçle saracağım. İstediğim zaman, kullanmak istediğim zaman bir miktarını çıkarıp hemen ufalıyorum. O da hazır oluyor. Sararıp solmasına gerek yok fazla aldığımız zaman. Yine onu da bu şekilde sardım. Hepsi hazır. Yapraklarım böyle oldu arkadaşlar. Bakın, birer sarmalık. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.